Başta Tolga abimiz Tolga Şardan olmak üzere tüm tutuklu gazeteciler için bugün burada Ankara'da gazeteciler, onlara destek veren sivil toplum kuruluşları, çeşitli demokratik kitle örgütleri, milletvekilleri ve okurları olarak herkes burada. Sansür yasası uygulamalarıyla ülkemizde basın susturulmaya, korkutulmaya, hizaya getirilmeye çalışılmaktadır. Biz gazeteciyiz. Gazeteciliğin suç olmadığını haykırmaya, baskı ve tehditlere rağmen yolsuzlukları dile getirmeye, bütün istibdat baskılarına rağmen gazetecilik yapmaya, halkın haber alma hakkı için çalışmaya devam edeceğiz. Şardan'a apar topar soruşturma açılması, evinde ve belgelerinde arama yapılarak onun gözaltına alınması ve tutuklanması ülkemizdeki tüm gazetecilere yönelik ağır bir gözdağıdır. Gazeteci Tolga Şardan'ın bu sorunları yazdığı için tutuklanması sorunları örtme çabasından başka bir anlam ifade etmez. Yayınlanmasının üzerinden 43 saat geçmesine karşın ilgili kurumlar tarafından yalanlanmayan Şardan'ın yazısının tutuklama kararıyla eş zamanlı olarak dezenformasyon merkezince yalanlanması manidardır. Biz gazeteciler bu tür haberlerde yanlış bir bilgi olduğunda ilgili kurumların jet hızıyla yalanlama yaptığını gayet iyi biliyoruz. Şardan'ın 1,5 gün boyunca dezenformasyon olarak değerlendirilmeyen yazısının tutuklama kararıyla birlikte yalanlanmasını inandırıcı bulmuyoruz. Yalan haber en başta gazetecilik suçudur. Şardan bu suçu hiç işlememiş, dürüst ve saygın bir meslektaşımızdır. Türkiye'de son 35 yıldır İçişleri, emniyet, yargı bürokrasisi ve ilgili siyasetçilerle her zaman gazetecilik çerçevesinde ilişki kuran Şardan, işlediği konuları titizlikle kaleme alan, yazdığı haber ve kulis bilgileriyle kurumlardaki sorunlara büyüteç tutan kıdemli ve saygın bir gazetecidir. Meslektaşımız Şardan'a ve gazeteciliğine kefiliz. Şardan'la aynı gün İstanbul'da meslektaşımız Dinçer Gökçe de aynı suçlamayla gözaltına alınmış, ifadesinin ardından serbest bırakılmıştır. Halkı bilgilendirme faaliyeti gerçekleştiren, sadece gazetecilik yapanlara yönelik bu sistematik gözdağı asla kabul edilemez. Bu son örneklerde bir kez daha görünür olan gazetecilere yönelik hukuk dışı çabalar, düşünce ve ifade özgürlüğüne indirilen birer darbe haline gelmiştir ve ülkemize büyük zarar vermektedir. Gazetecileri tutuklanması, halkın haber alma hakkının önlenmesine ve basın aracılığıyla kamuoyu denetiminin sakatlanmasına yol açar. Gazeteciler sansür yasası dediğimiz yanıltıcı bilgiyi alenen yayma suçunu ceza kanunumuza ekleyen yasaya da işte tam da bu nedenle karşı çıkmıştır. Bu yasa anayasaya aykırılıktan Anayasa Mahkemesi'ne taşınmıştır ve aylardır Yüksek Mahkemenin vereceği karar beklenmektedir. Daha kaç gazeteci tutuklanacaktır? Bu karar çıkana kadar pek çok meslektaşımızın çerçevesi belli olmayan bu suçlamayla demir parmaklıklar arkasına gitmesi işten bile değildir. Anayasa Mahkemesi bir an önce sansür yasasıyla ilgili kararını vermelidir.
Bizler basın meslek örgütleri, Tolga Şardan'ın ve T24'ün okurları ve gazeteciler olarak Şardan'ın ve tüm tutuklu gazetecilerin derhal serbest bırakılmasını talep ediyoruz. Tolga Şardan tutuklandığı sırada adliyeden götürülürken bir şeyler söylemişti, hatırlarsınız. Aynı Şardan'ın söylediği gibi biz gazeteciyiz, gazetecilik yapmaya devam edeceğiz.
Cumhurbaşkanlığı ya da Milli İstihbarat Teşkilatı bir yazıyı yalanlamak için 43 saat hiç beklemiş mi? Ben örneğine rastlamadım. Neden bu kadar beklemiş ve tutuklama kararından sadece 10 dakika sonra bununla ilgili açıklama yapmış? Bunu bilmek istiyoruz. Velev ki Tolga Şardan'ın yazısında bazı hatalar vardı ki yoktu. Yanıtı tutuklanmak mıdır? Buna Adalet Bakanlığı'nın Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nun yanıt vermesini istiyoruz. Durmadan gazetecilerin her yazdığını kendi kişisel ikballeriyle ilgili tehdit olarak görüp harekete geçen hakim ve savcılar hakkında Hakimler Savcılar Kurulu bir işlem yapacak mı bilmek istiyoruz. Sadece Tolga Şardan değil, birçok meslektaşımız farklı gerekçelerle tutuklanıyor. Bugün Türkiye'deki infaz rejiminde insanları gasp ederseniz, insanları soyarsanız tutuklanmıyorsunuz. Bir gün bile cezaevinde yatmıyorsunuz. Gazeteciler ise peşinen cezalandırılıyor. Tolga Şardan'ın tutuklanmasının tek sebebi yazılarına devam etmemesidir. Bunu engellemek istemeleridir. Ama Tolga abinin dediği gibi biz yazmaya devam edeceğiz. Tolga Şardan da çıkıp yazmaya devam edecek.
Tolga Şardan kendisinin dediği gibi gazetecidir ve Tolga çıkacak, yeniden yazacak. Bundan kimsenin kuşkusu olmasın. Tutuklanan aslında Tolga Şardan, Barış Pehlivan gibi değerli meslektaşlarımız değil, basın özgürlüğü. Bu tutuklama kararı anayasaya aykırı. Basın özgürlüğü anayasanın güvencesi ve basın hürdür, sansür edilemez diye anayasada hüküm vardır. Ancak bu hüküm uygulanmadı. Giderek basının baskılanmaya çalışıldığını görüyoruz. Dezenformasyon yasası meclisten geçerken bizler bütün meslektaşlar, meslek kuruluşlarımız bu yasanın bir sansür yasası olacağını ve özgür gazeteciliği baskılayacağını dile getirmiş, ifade etmiştik. O zaman yasayı savunan siyasiler bu yasanın gazetecileri kapsamayacağını, gazetecilik faaliyetini kapsamayacağını söylemişlerdi. Ama biz tahminimizde haklı çıktık ve bu yasaya dayanarak birçok meslektaşımız cezaevine konuluyor. Türkiye'de darbe dönemleri yaşanmıştır. Askeri dönemlerde dahi basının bu kadar baskılandığı bir konu olmadı. Dolayısıyla demokrasi adına utanç vericidir Tolga Şardan'ın tutuklanması, hukuk adına utanç vericidir Tolga Şardan'ın tutuklanması, Türkiye adına utanç vericidir. Umarım kısa sürede Tolga ve diğer meslektaşlarımız serbest kalırlar ve Türkiye bu utançtan kurtulur.
Arkadaşlar, size de alkışlarımız, emeklerinize sağlık.